Merhaba canlarım, nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız <laughs> ben her zamanki gibi yine iş başındayım. Pırasalarımı çıkaracağım. Kuyulacağım, birazını yoldum. Nursevim yeni geldi, dersteydi. Gördüğünüz gibi yaklaştırın Nursevim Bey. Bayağı yoldum. Ben bunları toprağa kuyulacağız, biz kuyularız. Yani öyle deriz, biz toprağa kuyularız. Dediğim gibi bükmesi falan yine kışın güzel oluyor. Bükmesi olsun, yemeği olsun. Biz ekşili bunun yemeğini çok severiz. Ekşili çok güzel olur pırasa yemeği. İnşallah onu da göstereceğim sizlere. Dediğim gibi toprağa kuyulacağım. Bahçem kurudu galiba. Oğlum koyunları kuyacak. Koyunları kuymadan bu tarafımda yeşillikler var. O tarafı geçmeyecek. Koyunlar bekleyecek başında Halil. Dediğim gibi arkadaşlar geçen diktiğim soğanları falan göstergen Nursevim Bey. Diktiğim soğanları falan. Toprağla biraz uğraşırsan Allah emeğin karşılığını veriyor. Bu tarafa işte yeşillik ektik. Dur sen ver bir telefonu. Şöyle gördüğünüz gibi ektiğim tere, rokalar falan ağır ağır yeşermeye başladı. Soğanlarım da yağmuru <laughs> görünce o gün zaten iri iriydi. Birden patladı. Sizi gösterdiğim pancar yapraklarım şunlar gördüğünüz gibi arkadaşlarım. İşte ben bunlardan bükme börek yapıyorum.
Biberlerimi de gördüğünüz gibi onları tohumluk alakoyduydum. Şu turşuluk biberlerime. Onları galiba koparacağım, toparlayacağım. İnşallah seneye sağ olursak tekrar bahçemizi ekeceğiz. Şunlar da, bunları önden ben hemen bir kısım saçıverdiydim. Yeşillik rokalarım gördüğünüz gibi az çıkmış ya seyrek. Yeterli bize. Ben onun kökünden koparmıyorum. Yapraklarından koparıp yiyeceğimiz kadar götürüyorum. Tekrardan yaprağı sürüyor arkasından. İşte pırasalarımı yoldum. Gördüğünüz gibi Nursevim yoktu, dersteydi. Ben aşağıda tripodumu indirmedim. O yüzden oğlum galiba koyunları çıkarıverecek. 2-3 gündür koyunlar yesin soğuk vurmadan anne dedi. Onu indik bugün aşağıya. Tut bakayım Nursevim. Hemen 2-3 pırasam kaldı. Onları yiyeyim. Ondan sonra toprağa gömeyim. Maşallah kimisi güzel olmuş. Kimisi cılız kalmış. Olanlar güzel olmuş. Bayağı da güzel olmuş pırasalarım. Çok da iri olmasa iyi olmuş yine de.
Hızlandıracaktım ben burayı ama.
İyi fark etmez. Şimdi şuraya Nursevim, beni yandan çekersen de olmaz. Ben sana çekmezsen. Şurada lavaş kötü var senin de. Olur mu?
Çok güzel koktu.
Ha?
Çok güzel koktu.
Ne?
Toprak.
Toprak evet, ıslak olduğundan. Böyle ben burayı açıp arkadaşlar buraları pırasalarımı kuyulayacağım. Şöyle ben biraz gezeyim. Bir de sizi kuyularken gösteren arkadaşlar. Biraz uğraşacağım herhalde.
Evet canlarım, pırasalarımı gördüğünüz gibi toprağın ucunu batırdım. Ben bunları şöyle örteceğim. Tek küreği de bulamadım. Bunun ucuydu. Şöyle tekrar gazmaya başlayacağım. Nursem ileri gitti. Şöyle. Tekrar şimdi buradan bir daha böyle açacağım. Sıra sıra böyle bunları dizeceğim böyle. Neyse bu gömem bizimden sonra göster. Al beni ya.
Hani de galiba.
Ben pırasalarımı böyle gömüyorum. Ama başkası nasıl eder bilmem. Her sene böyle atarım, toprağın ucunu şöyle değdi mi bu böyle bir ay sonra sapsarı sararır. Gayet de güzel olur. Yemeğini ben severim ben ekşili. Kış çıkası bükmem veren yeteği benim bu arkadaşlar. Yaprağı olsun, ucu olsun. Her şey mevsiminde güzel değil mi? Her şey bulunacak. Arkadaşlar sizler nasıl edersiniz? Toprağa aynı biz gibi böyle batırır mısınız? Yoksa olduğu yerde koyar mısınız? Biz ya garıkların içinden çıkarız. Biz böyle toprağa batırırız. Kış çıkası ben bunu böyle örterim. Ben bunun yaprakları görünmeyecek şekilde şimdi iyice örteceğim. Lazım oldukça birer ikişer canımız istedikçe çıkaracağız. Bitiren bir ondan sonra göstereyim sizlere. Evet canlarım, pırasalarımı kuyuladım gördüğünüz gibi. Biraz daha fidan, biber fidanlarından yolcun üstlerine koyacaksın. Hiçbir şey olmaz, sapsarı sarara. Bir ay sonra da çıkarıp yemeye başlarız. İleriden de yine pancarlarımdan çıkardım geldim. Yapraklarını kopardıydım. Bak şöyle gördüğünüz gibi. Bunları da böyle soğanın kenarına aşıradım. Yine kışın veren yaprağından sebeplenem diye. İleri koyunluğa girecek. Şunlar da marullarım. Yine bunları da köklenden çıkardım geldim. Halaza bunlar bitmiş olanlar. Soğanımın kenarına diktim. Şöyle göstereyim siz canla. Herkesin bahçesi kurudu gari. Mevsim geçiyor. Tekrar yeşillik ektik işte, maydanozdur, nanedir, soğandır, marul, ruk attım, ter attım, Allah ne verirse. Onlar da ağır ağır hemen ikişer kulak çıkmaya başlamış. Pancar yaprağını dediğim gibi bizim köyümüzün pancar yaprağı meşhurdur. Şeker fabrikası var bizim köyde. Uşağıyla bizim köyün arasında şeker fabrikası var. Şeker çıkar, küspe çıkar mallarımızın. O yüzden vazgeçilmezlerimizden de pancar yapraklarımız. Bükmesi falan çok güzel oluyor. Seven olur, sevmeyen olur. Tabii biz seviyoruz. Genelde herkes sever. Sevmeyen olmaz.
Bir de canlar size koyunlarımızın yanına götüreceğim. Yoncamızı kaldırdık. Koyunlarımız gale. İçinde kırını <laughs> kırını derini yiyorlar. Şöyle. Bazı arkadaşlarımız var. Hayvanlarımızı görmek isteyenler var. Ara ara çekiyorsun, çekmeye çalışıyorsun arkadaşlar. Beni görünce ürktü koyunlar da durmak istemiyorlar. Şöyle tarafı geçin. Burada da Rabia babamın serası var. Domatesleri veren ağır ağır kurumaya başlamış. Bura sera. Benim komşumun serası bura. Şöyle çekin. Bizim arka tarafımız düşüyor Rabia babam gel. Bunların serası bura. Şşş, şşş, şşş. Anam. Nerede benim Selvim? Selvi. Selvi. Kızım. Selvi boğaz peşinde herhalde. <laughs> Bir ot koparsam fayda faydadır diyor. Bir tane de kuzumuz doğmuş dün gece. Görmemişiz. Kendi doğmuş.
Ağır ağır kindi güneşe. Yukarıdan şöyle uçak geçiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Havaalanı yakın bize. Uçak geçiyor şu anda. Havaalanına inecek. Uşağıyla bizim köyün arasında havaalanı. İnecek herhalde. Süslü ne oldu? Ne oldu Süslü? Ne oldu? Kimi kızdın? Ne oldu kızım? Süslümüzü bakın. Süslü. <laughs> Tüyleri büyüdü gel. Tüylerini kestiydik. Tüyleri bayağı büyüdü. Arkadaşlar bizim de minibüsümüz bu. Bizim minibüsümüz. Köyle uşağın arasına yolcu taşıyor işte. Uşağıyla köyün arasını sefer yapıyor. Burada da Halil'imin arabası var. Gördüğünüz gibi evimize ara verdik. <laughs> Bir süre öyle yarım kaldı. İnşallah yazı doğru tekrar başlarız. Nasip olursa kalan yerden devam ederiz. Sağlık olsun. Arkadaşlar değil mi? Sağlık versin Rabbim ilkin.
Arkadaşlar ezan okunuyor diye seslenmedim. Ezan bitti. Aziz Allah. Bugün Mevlüt Kandili. Bütün Müslüman aleminin Mevlüt Kandili mübarek olsun. Buradan bütün içten dileklerimle bütün dostlarımın, arkadaşlarımın Mevlüt Kandili'ni kutluyorum. Herkesin Mevlüt Kandili mübarek olsun. Canlar, pırasalarımızı kuyuladık. Bunlar da benim pancar yapraklarım. Bunları tekrar ben buralara aşıladım. Yaprakları kalmadı. Şunlar da marul. Bu tarafı koyun koyacağız diye. Bugün akşamüstü biz buraya koyunlarımızı yedireceğiz. Nasip olursa ondan sonra temizleyeceğiz. Tekrar süreceğiz. Biraz kıyın bucağın oturun çöpünü atlamaya çalıştım ama yine de daha çok kuru otlar falan var. Arkada da bak gördüğünüz gibi biraz yaktık ateşe. Kalmadı. Evet canlarım. Bugün ben yine videomu bitiriyorum. Tekrar görüşürüz inşallah. Bana abone olmaya, bana destek olmaya, yorumlarınızı bekliyorum. Cümleten hayırlı günler.